Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizleri Raleigh, North Carolina'daki çok sevdiğim, aynı zamanda arkadaşlarımın da olduğu, tanıdığım Türk restoranına getirdim. Bosphorus restoranına. Türkiye'deki insanlar genelde merak ediyor. Amerika'da Türkler ne yemekler yiyorlar, özlüyorlar mı kendi kültürlerini, lezzetlerini, fiyatlar ne durumda vesaire. O yüzden hem tanıştırma amaçlı hem de size buraları biraz daha detaylı gösterme amaçlı böyle bir video hazırlayayım dedim. Videoyu yine bu arada arkadaşım Ercan çekiyor. Ercan'a da merhabalar diyelim.
Merhabalar.
<laughs> Lafı daha fazla uzatmadan geçelim içeriye.
Kralım.
Sizlere hem içinden detaylı göstereyim buraları. Girelim bakalım içeriye.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Kaç kişi olacaksınız?
Biz 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi hiç fark etmez.
Şöyle alabilirim. Bahçeyi de alabilirim. Nasıl istersiniz?
Biz gezeceğiz aslında restoranı.
Tabii, buyurun.
<laughs>
Aynen, burası Paşa Köşesi.
Burası paşa köşesi ise söyleyebildim ha, su şişesi gibi söylemesi zormuş.
Aynen öyle.
Tamam, o zaman sana baştan böyle birazcık interview gibi sorular soracağım.
Okey, tamamdır, sıkıntı yok. Gönder gelsin.
Adı Oğuz zaten. Ben tanıyorum ama sizin de tanımanız açısından böyle basic temel soruları soracağım. Amerika'ya ne zaman geldin? Nasıl geldin?
Amerika'ya 2012 senesinde geldim. Ailem sayesinde geldim. Liseye burada başladım. Bir süre burada okudum. Ondan sonra Türkiye, İstanbul'a dönüş yaptım. Üniversite eğitimini İstanbul'da bitirdim. Psikoloji okudum. Sonrasında bitirdim.
Psikoloji bitirdin mi? Vay.
Aynen. Aynı zamanda psikoloğuz da.
Güzel.
2021 senesinde de Amerika'ya kesin dönüş yaptım tekrardan.
Peki psikoloji okuyup restoranın sahibi bu arada kardeşiyle birlikte.
Aynen.
Kardeşi bugün burada yok maalesef. Ona da çok ısrar ettim aslında gelsin diye de maalesef işleri vardı.
Bir sonraki zamana sözü var.
<laughs> Başka zamana görürsünüz.
Aynen öyle.
Psikolojiden restoran işletmeciliğine nasıl bir geçiş oldu? Çünkü biraz alakasız ya.
2012 senesinde liseye burada başladıktan sonra 3 aşağı 5 yukarı bir gözlemleme şansım oldu. Hani doktor bir anneyle hani peder bey diyeyim 3 üniversite bitirmiş bir mühendis.
Hı hı.
Hani öyle bir evin içerisinde 3 aşağı 5 yukarı hani okuyarak nasıl bir şey olacağını tahmin edebildim.
Evet.
Ben biraz aykırı bir yol izlemek istedim. Hani <laughs> biraz daha işin ticari kısmına girmek istedim. Ondan dolayı işte çevremdeki etraflara bakıyordum. Ne yapabilirim, neler yapabilirim diye. Hani bir kafe işi olabilir, uluslararası ticaret olabilir.
Hı hı.
Sonra böyle bir fırsat olduğunu öğrendim ve bu işe girdik.
Mutlu musun peki halinden?
Mutluyum tabii ki, çok mutluyum. Hani bu restoran sayesinde eşimle tanıştım, çocuğum oluyor. Gayet güzel karar vermişim.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler.
Bu restoranı nasıl buldun, devraldın onu ben biliyorum ama hani sen anlat nasıl devraldın, buranın kapasitesi nedir vesaire, neler yapıyorsunuz yemek olarak, malzemeler nereden geliyor, böyle genel anlat sen, biz dinliyoruz.
Hı hı. Bu restoran Hı hı. Ya bu restoran 20 küsur senedir olan bir restoran.
Hı hı.
Hani bilinen ve hani şehrin içerisinde de sadece Türkler değil. Hatta size şöyle bir bilgi vereyim. Benim burada hani Türk'ten çok yabancı müşterim var. Hatta Türk müşteri sayısı belki azınlıkta bile kalıyordur. Yani yüzde 70'in altında hani genel olarak çok hani beyaz Amerikalı, Asyalılar, hani Araplar dediğimiz hani
Hadi ya. Aynı müşteriler sürekli geliyor mu mesela?
sürekli yani hatta aynen yani çok eski müşteriler mesela 15 yıllık, 20 yıllık hani buraya gelip buranın benden daha eski müşterileri var diyeyim.
O zaman memnun kalıyorlar demek ki hakikaten. Peki Türk olmayıp da buraya gelen ve ilk kez Türk yemeğini deneyen müşterilerin çok oldu mu?
Hı hı. Memnun kalır. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Hani Amerika'dayız. Memleketten binlerce kilometre uzaktayız.
Evet.
Doğal olarak yemekler bir farklılık oluyor. Mesela bu yemekleri beğenip buradan bizlerle tanışıp hani şey yapıp Türkiye'ye giden müşterilerim de oldu. Hatta bir tanesi Türk İstanbul'a gidiyor. Bir yemek söylüyor.
Hı hı.
Sonra o yemek orada yedikten sonra garsonu çağırıyor ve yemeği beğenmediğini söylüyor. Sonra bana bunu anlatıyor. Seninle yaptığı yemekle alakası yoktu.
Evet.
Beğenmedim yemeği tabii geri gönderdim diyor. Hani <laughs> belki de hani oradaki doğruydu, bendeki yanlış.
Belki de evet.
Bilemediğimiz için. Ama elimizden gelince yani yorumlara dikkat ediyoruz. Hani beğenmeyen bir şey varsa onu değiştirmeye çalışıyoruz. Eleştiriye açığız.
Çalışanlar Türk mü hep yoksa karışık mı, nasıl?
Çalışanlar da yabancı ağırlıkta genelde.
Hı hı.
Hani Türk de var tabii ki ama yabancı ağırlıkta. Hani şefimiz Türk tabii ki.
Ama şefimiz Türk. Şef Türk.
Hani garson, hani server kısmında, hizmet ön taraf kısmında yabancı ağırlıkta.
Hı hı.
Ama hani mutfakta şefimiz Türk, ana şefimiz Türk.
Zaten garsonun nereli olduğu çok da önemli değil.
Aynen öyle.
Asıl önemli olan yemek.
Hı hı. Hı hı.
Usta yapıyor sonuçta. Usta Türkse sıkıntı yok.
Evet.
Geçerken de menüyü aldım. Birazdan menüye de bakarız, fiyatlara bakarız, neler var vesaire. Hem Mustafa abi de orada, ona da sormuş oluruz. Şimdi aslında restoranın eski sahibi olan Mustafa amcanın yanına geldim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mustafa amca merhaba. Hoş bulduk. Burayı sen mi en baştan kurdun, büyüttün? Onun hikayesini merak ettim.
Şimdi burayı eskiden bir arkadaş çalıştırıyordu. Ben ondan satın aldım.
Ha, sen de devraldın.
Evet, müşterisi yoktu ama. Hatta bana dediler ki buranın adını değiştir, Türk restoranı yap, başka bir isim koy. Ben dedim yok, bizim Türk yemekleri kadar yani iyi bir yemek yok. Ben buna yine Türk yemeği kalsın dedim. Öyle öyle. Bir sene içinde burayı çalıştırmaya başladık. Yani insanlar sevmeye başladı yemekleri.
Kaç sene çalıştırdın burayı?
Ben burayı 16 sene çalıştırdım.
16.
Ondan sonra Oğuz ve Alperen. Alperen maalesef bugün yok. Oğuz ve kardeşi Alperen, bir de Binnur Hanım'a, anneleri.
Kardeşi az önce. Annesi.
İyi insanlar. İyi ki satmışım.
Hı hı. Abi birazcık da şeye bakmak istiyorum, menüye bakmak istiyorum. Mesela bu menünün dizaynını sen mi yaptın, Alperenler alınca değiştirdi mi Oğuzlar?
Bu menüyü ben yaptım. Sağ olsun Oğuz da içine bir iki güzel menü koydu. Menü daha güzel oldu.
Sağ ol şöyle. Menüye şöyle bakalım. Mesela ezmelerden fiyat.
Ezmeler, ekplant salatlar, hummus, baba mesela Oğuz'un koyduğu bir iki tane şeyler var.
Böyle gez gez.
Güzel yani, onlar da satılıyor zaten.
Başka neler varmış? İkinci sayfada asıl ana yemekler burada.
Ana yemekler var. İşte aslında bizim oranın yemekleri de haftada bir gün döner yapıyoruz.
Aha. Tatlılar.
Bizim oranın dönerlerinden Türk döneri.
Bizim oranın dediğin abi sen memleket neresi?
Yani normal döner yapıyoruz. Ben aslen Tarsusluyum. Adana ile Mersin'in ortasında Tarsus.
Burada tantuni var mı?
Maalesef burada tantuni yok. Tantuni biraz zahmetli olduğu için tantuni koymuyoruz.
Ah be. Benim öğrencilik tantuni yiyerek geçti ya.
Çünkü belki bir gün Ozgil menüye koyar.
Böyle senden
Ama bizim mutfağımız biraz küçük olduğu için bazı menüyü fazlalaştırmamaya çalışıyoruz.
He.
Yoksa tantuni mantuni dürüm falan iyi gider.
Sen de dükkanı devrettin ama neredeyse her gün buradasın.
Her gün buradayım tabii.
Özlüyor musun? Lezzeti mi? Ne? Yani seni buraya çeken ne mesela?
Ya
Burayı çeken ilk başta mal sahipleri dürüst olduğu için geliyorum. Yoksa hani sattığım insanlar iyi olduğu için ilk başta onun için gelirim.
estağfurullah dayım, ne demek, sen ne demek.
Yoksa gelmem. Artı bir de bir yere buraya kadar getiriyorum. Tabii ki bunlara yardımcı oluruz. Burayı bir daha öldürmem. Para hiç önemli değil. Mühim olan restorantı ayakta tutmak.
Evet, doğru.
Türk restorantını. Çünkü biz burada anma hizmeti yapıyoruz. Burada Türkiye'yi tanıtıyoruz. Türk yemeklerini. Türk yemeği ne kadar güzel olursa insanlar o kadar Türkiye'ye gitmek istiyor.
Doğru. Var mı hiç öyle müşteri?
Yani adam çok.
Hani burada ilk yemek yiyip
Çok.
Şu anda yok.
Türkiye'ye giden.
Şu
Çok var var.
Yani sırf o sebepten mi?
anda yok.
Yani sırf o değil de hani buradaki bu
Buradan mesela adam Türkiye'ye çok giden var buradan. Tabii.
Yok, şunu soruyorum. Burada mesela gelip ilk kez burada yemek yiyor, merak edip Türkiye'ye.
Tabii tabii. Tabii işte o yüzden gidiyorlar. Tabii tabii.
yemekleri, kültürleri bizlerle konuşuyor, irtibata giriyor hani.
Kültür gittikleri zaman da mutlu dönüyorlar. Oğuz'un koyduğu grill hellim cheese.
Şu mu?
Mesela evet çok satılan bir şey.
Ne bu? Grill
Bu Oğuz, bizim Oğuz'un
Hellim, aynen.
hellim peyniri tabağı.
hellim peynirli salata.
Izgara hellim peyniri.
Ondan sonra falafel plate, falafel sandviç bazı menüleri koydu. Onlar da çok güzel satılıyor.
Güzel ama cidden ben de burada yoğurt kebabını çok seviyorum.
Evet. Yoğurt kebabımız, bütün her yemeklerimiz beğeniliyor.
Bir de pideleri çok seviyorum ya.
Zaten ekmeğimiz hele orijinal.
Özellikle neydi benim yediğim ya?
Pastırmalı, yumurtalı.
Pastırmalı, kaşarlı, yumurtalı karışık.
Ekmeğimizin de bakabilirsiniz. Ekmeğimiz orijinal.
Ekmekler de çok iyi.
Kayhan Usta var. Orijinal ekmekçi ustası. Aynı zamanda bütün hepsinden anlar. Etten, Adana'dan, kebaptan, dönerden, ekmekten.
Şimdi burada çalışanlardan bizim Çeyrek Mustafa'yla 3-5 soru soracağım.
Bu da bizim Mustafa kardeşimiz.
Mustafa amca bu, o da Çeyrek Mustafa. Mikrofonu değiştireceğim.
Burada iki tane Mustafa olduğu için buna çeyrek diyorum. Bizim orada çeyrek, kabadayılara çeyrek denir. Böyle çeyrek yürüdükleri için iki Mustafa olunca birine kabadayı Mustafa bu. Çeyrek.
Şimdi ben mikrofonu ona Sen kendinden bahset.
Kardeşimiz iyi bir insan.
Sen nerelisin, kaç yaşındasın, nasıl geldin?
Ya ben 4 sene 2020 yılında Work and Travel'da gelmiştim oraya. Burada 4. yılım. 3 yıldır çalışıyorum burada.
Hı hı.
4 yıl olacak. İstanbulluyum. Bir şey yok abi, çok şey yapacağımız yani.
Şimdi erkeğe maaşı sorulmaz. Ortalama böyle.
Zaten bizim maaşımız yok da biz...
Gün değişiyor biliyorum. Ben de garsonluk yaptım zamanında New York'ta çalışırken.
Tabii.
Bazı günler 100 dolar kazanıyorduk. Bazı günler 200-250'ye çıkıyordu mesela.
Aynen öyle abi.
Burada nasıl North Carolina'da?
Ya burada abi şöyle minimum yine günlük 100-150 kesin buluyor da bazı günler 250-300.
Hı hı.
O günün şeyine bağlı yani, bahşişe göre.
Yoğunluğuna, bahşişe.
Kesin bir şey yok yani. Kimi gün yani hiç almadan olmuyor.
Tabii tabii.
O gün atıyorum illa şey oluyor da illa gelen giden oluyor ama kesin bir şey yok yani.
Evet. Mesela geçen gün burada Türkiye-Meksika maçı vardı. O gün nasıldı burası?
Mesela o gün bura çok canlıydı.
Orada bayağı canlıydı değil mi?
Ama çok Türk geldi gitti ya. Bir de şey gelen kişiye göre değişiyor. Türkler geliyor, Arapları falan. Kitleye göre bahşiş tabii değişiyor.
Kim en çok tip veriyor?
Araplar tabii ya.
Vallahi.
Tabii burada öyle Araplar.
<laughs> Türkler nasıl peki tip konusunda?
Kişiye göre çok iyi veren de var, şey de var yani.
Hiç vermeyen de var.
Bilmeye şahsa göre değişiyor.
Şahsa göre değişir.
Şimdi mikrofonu artık aldım çünkü birazcık da mutfak kısmına gireceğiz. Sevgili Oğuz, bize birazcık mutfağı gezdirir misiniz?
Tabii ki, buyurun.
Ek olarak aklıma şey sorusu geldi. Hani et ürünleri de yemekleri de satıyorsunuz ya.
Evet.
Helal mi, burada mı, Türkiye'den mi geliyor vesaire, onu anlatır mısın?
Buradaki olan her şey helal ve helal kesim olarak geliyor. Onun için şu sertifikalarımız var tedarikçilerimizden.
Hı hı. Bakalım. Bakalım.
Şöyle 4 ayrı sertifikamız var ve bu sertifikalar her sene düzenli olarak yenileniyor. Yani gördüğünüz üzere şu geçerlilik tarihleri.
Hı hı. Benim bildiğim kadarıyla Amerika ithal etmiyor değil mi et? Hep Amerika içinden alıyor galiba.
Şöyle dana etini, bifi Amerika kendi içerisinde üretebiliyor.
Öyle bir şey vardı.
Ama kuzu eti dediğimiz olay Amerika'da öyle büyük bir üretim olmadığı için dışarıdan geliyor.
Aha. Ha, dışarıdan alıyor onu. Okey. Şimdi bir de şeyi göstermek istiyorum. Hani sen burada çalışan bir adamsın. Sipariş alıyorsun, veriyorsun. İngilizcesi nasıl vesaire. Merak edenler oluyor çünkü ben bunları canlı yayınlardan biliyorum.
Çok güzel değil de.
Önemli değil. Zaten onu göstermek amaç.
Eyvallah.
Sen şimdi git siparişini al ver, biz seni izleyelim.
Hey guys, how are you today? Again, are you ready now or?
I'll go first.
Yeah, what can I get you?
Do you recommend this one or the chicken one?
Let's get lamb Adana kebab.
Okay, I'll do that.
I got you. Is your first time here?
No, not.
I got you.
It's my first time.
I'll take this.
This is not like fried in any way, right?
It is fried, and I put cheese on it.
The sauteed one. The sauteed one.
The eggplant, right? Yeah, it's fried. So if you're not looking for fried, we got eggplant salad right here, but it doesn't come with cheese.
I'll just do baba ganoush.
Baba ganoush, I got it.
Does it come with a
Yeah, it comes. Enjoy. I got your bread.
Geliyor.
Öncelikle bize ekmeği gösterir misin? Tamam, bir tane ekmeğimize bir bakalım.
Bir tane ekmeğimize bakalım şu en baştakinden. Burada gördüğünüz üzere ekmeğimiz bizim burada günlük ve taze olarak çıkmaktadır.
Bu ekmek çok güzel bu arada. Ben yani Şöyle söyleyeyim.
Yani müşterinin asıl favorisi de budur. Şu iki olay.
Bu nedir hocam?
Bu bizim kendi yaptığımız özel yağ sosumuz. İçeriğini kesinlikle söylemiyoruz.
<laughs>
Yani müşterimizin çoğu bu iki şey için giriyor restorana, söyleyebilirim.
Evet, müşteriler geldiğinde bunlar fix ikram ediliyor. Gayet de lezzetli bu arada. Ben de yiyorum. Bazen ekstra ekmek de istiyorum ama çok yememek lazım. Şimdi bizi ustayla kim var? İlk kimle tanıştıracağım bizi?
Ahmet Usta.
Baş usta, bura inanılmaz sıcak.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Usta merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Sana şöyle bıçakla şey tutuyorum ama yanlış anlama.
Sefa getirdiniz. Estağfurullah.
Mikrofon şeyi yoktu. Abi adın ne? Önce kendini tanıt.
Ben Ahmet Usta, Bosphorus Restoranı'nın şefiyim arkadaşlar.
Memleket neresi?
Batmanlıyım.
Türkiye'de aşçılık yaptın mı, çalıştın mı?
Evet efendim. Türkiye'de Florya Develi Restoran'da, Hacı Bozanlar'da, Neco Kebap'ta çalıştım. Bir de kendi restoranım vardı. Dostlar Şah Sofrası, Ambarlar'da kendi restoranım vardı.
Abi burası inanılmaz sıcak. Nasıl dayanıyorsunuz bütün gün burada?
Abi biz alışmışız mutfakta. Bizim için her şey normal ve yıllardan beri mutfağın içerisinde yaşadığımız için bu sıcaklık bizim için normal yani.
Vallahi. Sanki şu an vallahi bayağı sıcak. Etrafta ateş yanıyor, makineler falan.
Abi şu şekilde çorbamız, İskender.
Neler var bugün menüde, anlat abi biraz.
Abi menüde bugün menümüzdeki mevcut olan her şey var.
Her şey var.
Ne
Bazen burada döner falan yapıyorsunuz.
Tabii cumartesi günü, perşembe günü tavuk döner takıyoruz. Allah nasip ederse aynı şekilde cumartesi ve pazar günü et dönere döneceğiz inşallah.
Neden her gün yapmıyorsunuz? Çok mu masraflı?
Abi her gün yaparsak kaldıramayız. Mutfağımız çok küçük ya. Sorry. <laughs>
Anladım.
Yeterli alan yok.
Evet.
Allah'ın izniyle alanı büyüttükten sonra da her güne yapmayı düşünüyoruz.
Hadi bakalım.
İnşallah mutfağı büyüteceğiz. Bu da bizim Adana'mız. Ercan kardeşim şöyle bir Adana kebabımızı çek efendim.
Gel gel. Gel yakından çek gel.
Bu tarafa gel Ercan.
Ustam nasıl hazırlıyor bir izleyelim.
Bu Adana kebap dostum. Adana kebabımız bu şekilde efendim. 220 gram saplıyoruz.
220 gram.
Evet efendim. Ercan'cığım Adana'mız bu şekilde. Ve ızgaramız gördüğün gibi gazlı bir ızgaranın üzerinde çalışıyoruz.
Abi
İşlerimiz çok yoğun.
mutfak bayağı kalabalık.
Aşırı derece. Aynı şekilde fırınımız.
Fırına bakın. Pideleri burada yapıyorsunuz.
Pideleri bu şekilde yapıyoruz. Evet efendim. Pide buradan atıyoruz. Öbür tarafta çıkıyor pidelerimiz.
He, bunlar böyle zaman ayarlı mı?
Tabii.
Sen bunu buradan koyuyorsun, bitince oradan atıyor.
Bunlar oradan çıkıyor. Pişinceye kadar o şekilde çıkıyor. Fırından gördüğünüz arkadaşlar pideyi o taraftan koyduk. Bu tarafa bu şekilde pidemiz geliyor. Şu anda pide hazır. Fırından çıktı. Pidelerimiz bu şekilde. Bu ıspanaklı pide arkadaşlar. Aynı şekilde bir sürü çeşitli pidelerimiz ve lahmacunumuz var.
Vay, çok iyiymiş ya.
Evet.
Abi bana bugün bir şey hazırlar mısın ya? Senden bir şeyler istesek.
Ne istiyorsanız yapalım kardeşim.
Ben senden kaşarlı, kıymalı, pastırmalı pide istiyorum.
Kaşarlı, kıymalı, pastırma.
Pastırmalı.
Tabii ki, tabii ki.
Kıyma değil, kaşar, yumurta, pastırma.
Tabii, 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 tabii.
Tamam.
Şöyle ekmeklerimiz de şu şekilde ince tırnak ekmekleri efendim.
Ha, ekmeği bak böyle.
Şöyle ekmeklerimiz fırına bu şekilde sürüyoruz.
Burası çalışma temposu olarak harbiden çok yoğun.
Abi aşırı derece yoğun işlerle çalışıyoruz. Hani şimdi şöyle North Carolina'da tekiz abi.
Yani alan çok dar, sıcak, her yerden birileri geliyor sürekli falan.
Türk.
Mutfakta çalışmak hakikaten zor iş galiba, değil mi?
Abi mutfak işi çok zor bir iş. Mutfağı seven çalışabilir, yoksa sevmeyen çalışması zor mutfakta.
Öbür türlü zor.
Mutfağı işini bilen yapabilir, işini bilmeyen çok zor mutfak işi.
Doğru.
Çünkü mutfakta aşırı derece görüyorsun, sen 2 dakika burada yayın yapıyorsun bizimle birlikte.
Ben şu an 2 dakikada
Ateşin içerisindesin, anladın?
sen 8 saat 10 saat buradasın, değil mi? Daha fazla.
12 saat boyunca sabahtan akşama kadar, sabah saat 9.30'da açıyorum dükkanı, akşam 9'da kapatıyorum.
Memnun musun peki işinden, gücünden, gelirinden, yaşantından?
Allah'a çok şükür ekmeğimizi yiyoruz abi. Ben yıllar boyunca 5 tane çocuk büyüttüm. Hepsi bu restoran işinden, ustalık işinden büyütmüşüm abi. Çünkü ekmeğimizi buradan kazanıyoruz ve çoluk çocuğumuzu buradan ekmek veriyoruz.
Seni bu arada Yılmaz Bingöl müydü? O Yavuz Bingöl, Yavuz Bingöl.
Ahmet Kaya,
Acayip benzetiyorum ya.
Ahmet Kaya olarak bizi benzetiyorlar arkadaşlar. <laughs> Sakallarımız ve şey aynı Ahmet Kaya. <laughs> Saygılar arkadaşlar. Kebap ocağı şu şekilde bak. Arkadaşlar bunlar Türk kardeşlerim. Benimle birlikte çalışan Cemil ustamız var. Bir de Kayhan usta var. Kebaplar bu şekilde nar gibi tavuklar arkadaşlar. Tavuk şişimiz bu. Bu tavuk alanımız arkadaşlar.
Vallahi çok leziz görünüyor. Tadı da öyle bu arada.
Hani görüyorsunuz işte ızgaranın yoğunluğunu ve işin yoğunluğunu bu şekilde çalışıyoruz.
Arada gelip yiyoruz.
Bu hafta içi olması dolayısıyla biraz daha yavaş çalışıyoruz. Hafta sonları işimiz bunun 10 katı çıkıyor arkadaşlar.
Usta biz ufaktan bırakalım burayı, çok yoğun. Biz içeri kaçalım.
Vallahi sizi şu şekilde buyurun.
Şu mikrofonu alacağım sadece senden.
Aynı şekilde mesela mezzelerimiz bu şekilde veriyoruz arkadaşlar.
Ha, dur.
Mezzeler evet, bu şekilde mezze tabağı, baba ganuşu, humusu, işte ezmesi, tabulesi, sarması, patlıcan salatası, yanına bir de cacık veriyoruz.
Bu meze tabağı mı? Çok iyi.
Salatalarımız bu şekilde işte soğuk mezzelerimiz.
Burada baklava da var. Baklavayı da mı siz yapıyorsunuz?
Baklava da kendimiz yapıyoruz. Burada her şey imalatı kendimiz. Cemil abi onu da ver oraya. Arkadaşlar iki tane de meze verin bunlara. Masa 20 numara. Baklavayı her şey kendimiz yapıyoruz. Şöyle baklavamızı gösterelim arkadaşlar. Baklavamız da hazır. Bak, baklava, bütün kebaplar kendimiz. Burada hiçbir şey hazır almıyoruz. Her şey kendi imalatımız arkadaşlar.
Vallahi çok iyi duruyor hepsi ha. Kocaman kocaman.
Abi gramajları nedir hepsinin?
Abi 200 gramın altında hiçbir etimiz yok efendim.
Hepsi aşağı yukarı 200 gramın altında bir porsiyon yok yani.
Yok, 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 yok.
Gayet yeterli bu arada yani.
Bütün kebaplarımız hepsi 200 gramın üstünde.
Abi senin yoğunluğun bitince bizim pideyi yaparken çekeceğiz de.
Tamam kardeşim.
Ona göre sen bize söyle.
Şu şeyi bir hafifleteyim.
İşleri çok zorlaştırıyoruz burada ama yapacak bir şey yok.
Permadan 14. Pide hamurumuz bu şekilde, makinemiz. Mutfağımız çok küçük olduğu için fırının yanında değil arkadaşlar makinemiz. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Özür dilerim, bir tane yumurta alayım ben şuradan.
Tamam.
Arkadaşlara torpil geçeceğiz. Bol bol pastırmalı koyacağız. Yok, yanlış anlamayın arkadaşlar. Torpil geçmiyorum. Bizim
Herkese böyle yapıyorsun değil mi?
pidelerimiz hepsi duble arkadaşlar. Yani etler olsun, ne bileyim sana kebaplarımız hepsi duble şekilde yapıyoruz.
Abi internette böyle bazı ustalar kameraya görünce dolduruyor bir kilo eti içine.
Yok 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 yok. Yok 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 yok. Bizde öyle şey değil. Bütün kebaplarımız ve pidelerimiz 200 gramın altında düşmüyor arkadaşlar. Aynı şekilde pidelerimiz de 200 gramı yapıyoruz. Çünkü 200 gramın altında düştüğü zaman millet diyecek ki hayırdır arkadaş, bizi mi kazıklıyorsun yani. Çünkü burada Amerika'da şey çok ucuz, malzeme ucuz olduğu için biz malzemeyi fazla bol bol veriyoruz. Az bir şekilde koymuyoruz.
Doğru.
Aynı şekilde ben bunu buraya koydum. Derece şekilde dönüyor bu. 510 Fahrenheit üzerinde.
Kaç derece yapıyor Fahrenheit?
510 Fahrenheit dereceyi bilmiyorum kaç derece yapıyor. <laughs> 510 Fahrenheit'te pişiriyoruz ve karşıya çıkması için aşağı yukarı bir 4 dakika falan pişiyor.
4 dakika.
Evet, 3-4.
Azmış.
Bak şöyle ekmekleri mesela ekmek attık ve ekmekler geliyor bak. Ekmeklerimiz şu şekilde taze taze ekmek yapıyoruz. Müşteri geldikçe ekmekleri yapıyoruz ve pidelerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Müşterilerimiz ayakta bekliyor çünkü yerimiz kalmadı. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Bu hafta işi olmamıza rağmen.
Yok canım. Biz geldiğimizde bayağı sakindi de tam saatleri şimdi akşam yemeği vakti bayağı yoğunlaştı. Biz burayı daha fazla meşgul etmeyelim usta. İçeriye geçelim.
Tamam, 2 dakika sonra piden hazırdır kardeşim.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
3-4 dakika sonra.
Eline sağlık şimdiden.
Sağ olasın.
Yemek geldi. Ustanın ellerine sağlık. Abi teşekkür ederim.
Abicim afiyet olsun. Bir de tadına bak.
Bir
Tadı nasıl ve beğeniyor musun?
daha çok sıcak ama
Pastırmayı özel biz Türkiye'den getirdiğimiz için arkadaşlar.
bu böyle mi yeniyor?
Evet abicim. Ağzını yakma, sıcaktır lütfen.
Aa, bayağı sıcak.
Nasıl?
Çok iyi.
Beğendiniz mi?
Mükemmel.
Afiyet olsun arkadaşım.
Harika.
Afiyet olsun.
Vallahi eline sağlık, çok güzel.
Herkese bekleriz, buyurun.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna geldim. Yemek soğumadan ben de şunları bir güzel götürmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Restoranı buraya gelmenizi, eğer çevrelerde yaşıyorsanız yani gelmenizi mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel gerçekten lezzet olarak, kalite olarak. Bu tarz videoları beğendiyseniz, başka nereleri gezmemi isterseniz, bunlar Türk marketleri olabilir ya da başka Türk çalışanlar, işte araba tamircileri vesaire bir sürü yerler var burada da yaşayan Türkler çok fazla. O yüzden gezmek istediğiniz yerler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.